Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem heyecan dolusu görüntülerle geldim. Sette çekimler devam ediyor. Heyecan dolu muhteşem anılar yaşanıyor. Ben de bana gelen bütün bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.